Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi babam bu sefer de balın başında. Arıların başında. Arılarla bir mücadele içinde. Arılar vermeyeceğim diye uğraşıyor. Babam alacağım diye uğraşıyor. Tabi arada bizi de soktukları oluyor. Babam kızdırıyor, oradan bizi sokuyorlar. Ama arıcılık güzel bir şey ya. Babam için değil tabii ki de. <laughs> Öyle değil mi baba?
Efendim?
Arıcılık nasıl bir şey? Güzel mi? Efendim?
Güzel bir şey.
Zor mu peki?
Herhalde her işin zorluğu olduğu gibi bunun da zorluğu var.
Babam çaktırmıyor biraz, arılara sokulmaktan korkuyor da. Ben biraz fazla yaklaştım herhalde. Peteğin birini aldık götürdük, arılar iyice kızdı. Efendim? Babamı çekiyor.
Bunları arıya verin.
Hı, annem de bal getirmiş.
Bal değil, pekmez.
Aman pekmez. Arıya verin diye. Zaten pekmezi yaparken maşallah. Başımıza uçtular da. Baba bunu nereye dökeceğim pekmezi? Neyse ben şuraya koyuvereyim de pek fazla yaklaşmayın.
Üstünü sokulmuş mu?
Arıcıklarımızı çekelim. Maşallah maşallah.
Kızgın galiba, kızgın.
Anam. Ee, tamam gidiyorum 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 gidiyorum. Beni sokma. <laughs> Gidiyorum ben gidiyorum gidiyorum. Kaç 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 kaç. Geliyor.